Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere MIAMI indikatörünü anlatacağım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl işlem yapmamız gerekiyor, neleri bilmemiz gerekiyor, bunları anlatmaya çalışacağım. Bu arada yeni bir indikatör çalışmam var. MIAMI indikatörünü daha iyi destekleyebilmek için, olabildiği kadar fake sinyallerden kaçabilmek için bunun üstüne çalışıyorum. Umarım kısa zamanda yeni indikatörü yayınlayabilirim. Eğer yayınlarsam MIAMI indikatörü ile birlikte çok güzel bir şekilde kombine yaparak çok güzel al sat sinyalleri üretebileceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. Bunlara bakarak birebir işlem açmayın kesinlikle arkadaşlar. MIAMI indikatörüne ulaşmak için videonun açıklama kısmında Telegram adresi mevcuttur. Telegram kanalına gelerek oradan bana TradingView kullanıcı adınızı atarsanız sizlere 3 gün 4 gün boyunca deneme süresi veriyorum arkadaşlar. Denersiniz, hoşunuza giderse, beğenirseniz gönlünüzden ne koparsa destek olursunuz. Onun dışında ben emeğe fiyat biçmiyorum. Bir şey de satmıyorum arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Alın, kullanın, deneyin. Tamamen hür iradenize kalmış yani. Kullanmadan bence bir şey demeyin. Denemekte fayda vardır arkadaşlar. Şimdi izniniz olursa anlatıma geçiyorum. Ben sizlere indikatörü tanımladığım zaman arkadaşlar, indikatör göstergeler kısmında yalnızca davetle erişim bölümüne düşer. Buradan MIAMI V1 olarak düşer sizlere. Buradan MIAMI V1'e tıkladığınız zaman bir kere otomatik olarak sizin karşınıza indikatör gelir. Burada dikkat etmeniz gereken şey mumların Heikin Ashi olması gerekiyor. Mumlarınızı Heikin Ashi yaparsanız arkadaşlar daha sağlıklı olur. Mumları Heikin Ashi'ye yaparsanız ve indikatör sizin karşınıza gelir. Şimdi şöyle bir şey var. İndikatörü ben genelde 15 dakika ve 1 saatlik periyotlarda kullanıyorum. Nelere dikkat ediyorum, ne yapıyorum bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda benim grafiğim 5 dakikalık bir grafik ve ben bir 5 dakikalık grafik üzerinden başlayacağım. Bu şekilde periyotları büyüterek sizlere nelere dikkat ettiğimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi finansın kuralıdır bu. Kademeli alım diye bir şey vardır. Yani kademeli alım yaparak paramızı bölerek sürekli kademelerden birer alım yaparız ve bu alımlarla da elimizdeki portföyümüzü yükseltiriz. Olabildiği kadar karlı çıkmaya çalışırız. Tek bir indikatör olduğu için yani tek başına %100 kazandırır diyemem. Yani %100 kazandırabilecek bir indikatör olsaydı zaten ben bunu kendim kullanırdım. Kimseye söylemezdim, hani evde oturur para basardım arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde de bunu söylüyorum yani. O yüzden burada bize para kazandıran aslında indikatör değil, bizim kendi teknik bilgimizdir. Bizim teknik bilgimiz olduğu sürece biz para kazanırız. Eğer bizim teknik bilgimiz yoksa biz bundan para kazanamayız arkadaşlar. Bunu da öncelikle sizlere söyleyeyim.
Şimdi izniniz olursa anlatmaya geçiyorum. Burada gördüğünüz nokta nokta çizgiler Fibonacci'nin destek direnç çizgileridir arkadaşlar. Bunların seviyeleri yazar. Burada gördüğünüz kırmızı ve yeşil çizgiler trend çizgisidir. Yani yükselen trendin desteği direncidir veya da düşen bir trendin desteği direncidir. Buradaki trend çizgileri bunlara göre atılır. Yine aynı şekilde Fibonacci de bunlara göre atılır. Şimdi şöyle bir şey var. Fibonacci otomatik attığı için arkadaşlar otomatik olarak zaten 0 bölgesi ile 100 bölgesini siz Fibonacci'nin değer bölgesi olarak almayın, hata yaparsınız. Şimdi ben sizlere yavaş yavaş anlatmaya geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bizlere burada bir buy sinyali vermiş. Buradaki buy sinyali evet güzel bir sinyal. Baktığımız zaman fiyat gerçekten yükselmiş. Ama bizim burada dikkat etmemiz gereken yer şu. Az önce de size söyledim, kademeli alımlar. Yani baktığımız zaman buradan bir sata geliyor ve şurada destekten tepki alıyor. Tepkiden sonra buy'a geçiyor sinyal. Yani bizim dikkat etmemiz gereken yer şudur ki biz eğer emirlerimizi burada bu sattayken buraya biraz bir parça emir koyarsak, altına bir parça emir koyarsak, altına bir parça emir koyarsak ve bunları kademeli bir şekilde dizersek ve biz sinyali beklersek buradan çok kolay bir şekilde karlı çıkarız. Oldu da buradan aşağıya fiyat düştü, buradan alır. Ortalamamızı buradayken buraya çekeriz. Ortalamamızı daha çok aşağıya çekeriz. Yani stop olur muyuz? İlla ki olur. Stopumuzu da kendimiz belirlememiz gerekiyor zaten. Yine aynı şekilde destek direnç bölgelerinde stop koymamız gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman buradan bir buy sinyali var ve buradan dirence takılıp dirençten bir sat sinyali geliyor arkadaşlar. Şimdi zaten buradaki sinyal de bir önceden dirence takılmış. Dirençten sonra direnci kıramayınca otomatik olarak sata geçmiş. Yine aynı şekilde burada bir sell sinyali var ama desteğe takılmış arkadaşlar. Bakın şöyle daha net göstereyim. Burada bir sell sinyali var. Sinyal desteğe takılmış. Destek üzerinde kapanış yaptıktan sonra buy'a geçiyor arkasından tekrardan. Şimdi bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden sizlere diyorum teknik bilginizin olması gerekiyor. Teknik bilginiz yoksa ve bunları göremezseniz zarar edersiniz. Yani bu sefer ne olur? Buy gördüğümü ben işleme gireyim, sell gördüğümü ben işlemden çıkayım dersen zarar edersin. Önce senin teknik bilginin olması gerekiyor. Burada desteğe takılıyor. Destekten tepki alarak fiyat yukarıya doğru gidiyor. Yine aynı şekilde burada sinyal dirence takılıyor. Dirençten bir short olarak geliyor arkadaşlar. Geriye dönük baktığımız zaman. Şimdi bu 5 dakikalık bir grafik. 5 dakikalık grafikte scalping işlem yaparız. Yani alalım, bekleyelim, satalım kafasında hiçbir zaman olamayız. Şimdi şuraya baktığımız zaman Bu yapacağım indikatör buradaki sinyalleri bizlere minimize kadar, yani minimize indirecek. Yani olabildiği kadar bu hatalı sinyalleri düşmeyeceğiz. Ama aslında bunları hatalı sinyal olarak değerlendirmeyelim. Bunlara şöyle bakalım. Zaten fiyat buradan destekten dönmüş. Yani benim burada bir emrim olsaydı ben destekte malı alacaktım. Zaten 2 mum sonra, yani yaklaşık 10 dakika sonra bir buy sinyali geliyor. Ve sinyalden sonra zaten ben bir kârda oluyordum otomatik olarak arkadaşlar. Ama dediğim gibi 5 dakikalık grafiklerde de aynı şekilde kademeli alım yapabilirsiniz. Ama benim en çok kullandığım 15 dakika ve 1 saatlik periyottur arkadaşlar. Şimdi izniniz olursa 15 dakikalık ve 1 saatlik periyotlara geçiyorum. 15 dakikalık periyoda geçtiğim zaman şimdi biraz şöyle gelelim buraya doğru. Dikkat etmemiz gereken şeyler yine aynı şekilde burada da var. Ama burada dikkat etmemiz gereken şeyleri biraz daha açacağım. Gördüğünüz gibi burada Fibonacci'nin destek direnç seviyelerini görüyoruz. Burada trend çizgilerini görüyoruz. Biraz daha sola çektiğimiz zaman burada trend çizgilerinde yüzde, işte trend çizgisinde yüzde kaç uzaklıkta, yüzde kaç yakınlıkta tarzında görebiliyoruz. Yani şimdi buradan bir alıma gireceksek buradan direkt bodozlama buranın ortasına bir alıma girmenin bir anlamı yok. Emrini buraya desteğe koyarsın. Şimdi sıfır bölgesi, bu çizgi fitil buraya attığı için sıfır bölgesi burada arkadaşlar. Burada sıfır bölgesi göremediğimiz için periyodumuzu yükseltmemiz gerekiyor. Yani bir üst periyoda, yani bir saatlik periyottaki desteğe bakmamız gerekiyor. Eğer buradaki desteğe bir alım girersek bu bize hata yaptırır. Çünkü orası bir destek bölgesi değildir. Orası Fibonacci'nin çekildiği bölgedir. Şimdi bakalım arkadaşlar yine aynı şekilde. Fiyat burada sele geçiyor. Fibonacci'nin 50 seviyesinde takılıyor. 50 seviyesinden sonra fiyat sele geçiyor. Dediğim gibi fiyat buraya takıldığı zaman zaten otomatik olarak burada bir short emriniz de olabilir, sat emriniz de olabilir. Buradan fiyatı satabilirsiniz. Eğer çift yönlü piyasa kullanıyorsanız buradan shortlayabilirsiniz piyasayı. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ve fiyatın destek bölgesinde biraz takılıp ve tekrardan aşağı doğru düştüğünü ve tekrardan aşağı doğru düştüğünü görebiliyoruz. Şimdi burada az önce de anlattığım gibi destek bölgelerinde eğer alımlarımızı tutarsak, yani ortalama düşürebilmek için kademeli emirlerimizi tutarsak biz işlemlerden büyük olasılıkla karlı çıkıyoruz. Hep karlı çıkıyor muyuz? Hayır. İlla ki stop olduğumuzda oluyor. Stop olduğunuz zaman ben stop oldum, zarar ettim diye korkmayın. Hani ben bu piyasada yıllardır varım. Ben de günde belki defalarca stop olduğumu biliyorum. Çünkü bu bir kripto para piyasasıdır. Ne olacağını bilemeyiz. Ama bu indikatörü kripto parada da kullanabilirsiniz. Hisse senedinde, borsada da kullanabilirsiniz. Forex'te de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Siz sadece indikatörü açıp o grafikte biraz gözünüzle backtest yapmanız yeterlidir zaten.
Kripto parayı neye göre seçiyoruz onu size söyleyeyim. Olabildiği kadar az sinyal veriyorsa, yani şurada mesela bir az sinyal seziyorum. Şöyle arka arkaya çok buy sell atmamış son halinde. Bu benim için idealdir. Yani ben buna derim ki ya ben bununla işlem açayım, şansımı deneyeyim diyebilirim. Arkadaşlar yine aynı şekilde bunda stokastik RSI'yi de kullanabilirsiniz. Stokastik RSI'yle de destekleyebilirsiniz. Ama yakın zamanda kendi indikatörümü eğer çıkartabilirsem ona da gerek kalmayacak. Onunla tamamen daha net bir şekilde ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sinyal dönmüş. Şimdi burası da burada bir destek bölgesi göremediğim için, aşağıya doğru da bir destek bölgesi olamadığı için şimdi burada ben nereye destek alım koyabilirim dersem 1 saatlik periyoda bakarım. 1 saatlik periyotta destek bölgesi var mı arkadaşlar? Bakıyorum. Burada varmış. Yani 618 bölgesinde varmış. Ama ben buraya alım koysam da buradan almıyor. Fiyat almıyor. Şimdi alamadığı için de bu fırsatı otomatik olarak kaçırmış oluyorum. Çünkü fiyat buraya kadar düşmüş. Fiyat buradan dönmüş arkadaşlar. 2.81'den dönmüş. 2.80'den dönseydi fiyat ben bunu alabilirdim ama buraya değmediği için alamıyorum. Yani ben otomatik olarak bu fırsatı kaçırmış oluyorum. Alım yaparken mesela alım yapmadan önce de dediğim gibi bir üst periyottaki desteklere de bakmanız gerekiyor. 1 saatlikte de göremezsiniz. Örnek veriyorum. 4 saatliğe bakın. Hani bunu illa bir yerde yakalarsınız. Bunu illa bir yerde görürsünüz. Mesela bakın arkadaşlar, burada 23 bölgesine kadar çekilmiş fiyat. 23 bölgesinin üzerlerinden dönmüş. Yani buradan alma ihtimaliniz daha yüksekmiş demek ki. Ama buradan da fiyat değmemiş, alamamışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O fırsatı buradan kaçırmışız. Ama o fırsatı kaçırdık diye burada alımı, hani buraya alım koymalım diye bir şey yok. Alımımız yine burada dursun. Sonuçta bu finans piyasasıdır. Biz fiyatın bize gelmesini bekleriz. Eğer biz fiyata gidersek büyük zararlar elde edebiliriz arkadaşlar. Tekrardan 15 dakikalığa geçiriyorum grafiğimi. Gördüğünüz zaman fiyatın genelde hep destek bölgelerinden sonra bir alım verdiğini görüyoruz. Yani şimdi fiyat burada destek üzerinde bir kapanış yapıyor. Arkasından bir alım geliyor. Ve buradan tekrardan satı düşüyor. Yine aynı şekilde alımlarınızı destekten, satımlarınızı dirençten de yapabilirsiniz arkadaşlar. Direnç bölgelerinden de satım yapabilirsiniz. Veya da ben hani hızlı işleme girip çıkmak istiyorum. Ben birçok kripto paraya alarm kurdum. Bunlara alarm kurup bunlardan alıp satıp sadece kademelerdeki karı alıp çıkmak istiyorum derseniz de bir mumdan sonra, yani şu mum teyit mumudur zaten. Hani bu buy burada da verebilir ama bu buy'ın burada vermemesinin en büyük sebebi bu bir teyittir. Yani indikatörün temelindeki o koşullar oluşmadığı sürece size al sinyali vermez. Diyor ki burada ben diyor burada da verebilirim ama burada vermiyorum, burada veriyorum diyor. Bunun sebebi de şudur. Burada zaten bir oluşum var. Yeşil mum yakmış. Eğer koşullar oluşursa diyor ben diyor sana diyor al sinyali vereceğim diyor. Ve otomatik olarak zaten bize ikinci mumda bir al sinyali veriyor.
Gördüğünüz gibi. Şimdi baktığımız zaman yine burada bir destek bölgesine takılıyor. Destek bölgesinin üzerinde bir kapanış yaptığı zaman arkasından buy sinyalinin yani fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Şimdi şurada diyebilirsiniz ki hocam burada bir hatalı sinyal var. Aslında burada bir hatalı sinyal yok. Eğer teknik analiz bilirseniz basit bir şekilde zaten buradaki sell'le buralara desteklere emir girersiniz. Buraya da bir emir girersiniz, buraya da bir emir girersiniz. Zaten buradaki emiri de alıyor, buradaki emri de alıyor. Yani ortalama olarak aldığınız fiyat iki emirle buraya düşüyor kademesi. Şimdi buradaki ortalamanızı buraya çektiğiniz zaman buy'ı burada veriyor. Zaten fiyat buraya kadar yükselmiş arkadaşlar. Dirence de satış koyduğunuz zaman zaten buradan aldığınız pariteyi, kripto parayı buradan çok kolay bir şekilde sattığınızı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında sistem basit. Tamamen sizin yoğurt yiyişinize kalmıştır arkadaşlar. Bunu nasıl kullanabilirseniz siz kendiniz kullanırsınız. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi indikatöre erişmek istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki Telegram adresine gelerek bana TradingView kullanıcı adınızı verirseniz arkadaşlar sizlere 3 gün 4 gün boyunca deneme süresi veriyorum. Onun dışında anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.